Vatandaş artık yeter, dedi. AK Parti'den istifaya hazırlanıyorlar. AK Parti'ye %85 oranında oy çıkan, Karabük'ün Yenice ilçesine bağlı Yeniköy'de yaşayan çok sayıda vatandaş AK Parti'den istifa etmeye hazırlanıyor. AK Parti'ye yüksek oranda oy çıkan, Karabük'ün Yenice ilçesine bağlı Yeniköy'de yaşayan vatandaşlar, hizmet alamadıkları gerekçesiyle istifa etmeye hazırlanıyor. Köylerinin yol, su, elektrik gibi problemlerinin çözümü için defalarca verilen sözlerin tutulmadığını belirten köylüler, eğer hizmet alamazlarsa seçimden önce AKP Genel Merkezi'ne göndermek üzere hazırladıkları dilekçe ile partiden istifa edeceklerini söyledi. Yenice'ye bağlı, 170 haneli ve 250 nüfuslu Yeniköy sakinleri, köylerinin yol, su, elektrik problemlerinin çözülmesi için her yere başvurduklarını, fakat 2018 yılından bu yana kendilerine verilen sözlerin tutulmadığını, bu sebeple AKP üyeliklerinden istifa edeceklerini belirttiler. Mezarlığa giden yollarımız kapalı. 1976 yılından bu yana köyün elektrik direklerinin değişmediğini, yıkılmak üzere olduğunu, yol ve su hizmetlerini almak istediklerini belirten eski Yeniköy muhtarı Muzaffer Balcı, şunları söyledi. Biz köylüyüz, domates dikeceğiz, fasulye dikeceğiz, bu köyden geçim sağlayacağız, bu sebeple bu köye geldik, bunun için bu köyü seviyoruz. Dilekçelerimiz herkesin elinde, eğer dediklerimiz olmaz da boynumuzu bükerek istifa edeceğiz. Bu kadar eziyet görmedik. İş sebebi ile bir süre ayrı kaldıktan sonra 4 yıl önce tekrar köyüne yerleştiğini belirten Kezban Çatalçam ise, biz, hiçbir şekilde hizmet alamıyoruz. Yollarımız çok berbat. Kanalizasyonumuz dışarıya akıyor, kokudan duramıyoruz. Sularımız kesiliyor, bunun için kaç defa dilekçe verilmiş muhtarımız tarafından fakat hiçbir şekilde cevap gelmiyor. Yeniköy olarak, yaşlılarımız çamurda yürüyorlar. Bu kadar eziyet yoktur hiçbir köyde. 2023 yılındayız, Cumhuriyetimiz kuruldu kurulalı bu eziyeti görmemişizdir herhalde, dedi. Hizmet gelmezse istifa edeceğiz. 4 senedir hizmet alamadıklarını söyleyen Kezban Çatalcam, şunları söyledi. Dedelerim, amcalarım, ağabeylerim, bütün köylü olarak, eğer hizmet gelmezse AK Parti'den istifa edeceğiz, çünkü bize hep yalan söylüyorlar. Ben bu köyde milletvekillerimi ağırladım, kendi ellerimle çay hazırladım onlara. Bana dediler ki, abla bir gün sonra gelecek, 5 gün sonra gelecek, gelmediler. Şahsi işe kepçe ve kamyon gönderiyorlar, köylünün işine ne kepçe ne de kamyon göndermiyorlar. Artık yorulduk, bu hizmetin bize yapılmasını istiyoruz.